Veli bilgilendirme sağdaki.
O salak ben veli miyim?
Ama T- T- Hayır hayır.
Amına koyduğumun malı.
Veli abi.
Ya abi velisin abi amına koyayım. E okula normalde öğrenci girip bakmıyor ki, veli girip bakıyor.
Dur.
<laughs> Ben veli miyim diyor ya.
Lütfen öğrenci T C kimlik numarası.
Aynen.
Evet.
Okul numaran.
Ananı sikeyim. Hangisi?
Mi?
Hangisi benim?
Abi hangisisin?
Ortadaki.
Bu.
Lan o mu?
Nasıl?
Mal işte.
Mi? Sol mi?
Ne bekliyorum? Akabes'ten klasik yorum.
Manyak. Üstteki sağdı.
Ya bir şey diyeyim mi? Ataberk abi benziyor ama ya.
Kral burada ya. Burada izlemişsin yani.
Daha çok bir şey Barbaros'un küçüklüğüne
Öğrencinin... Dur şimdi.
İyi.
Şunları bir halledelim de. Kapat lan ekranı ipneler.
Oğlum ben baktım da benim bedenim niye dörtmüş ya?
Oğlum ekran kapalı mı?
Kapalı abi.
Kapalı, abi.
Bize kapandı abi.
Yayında da kapalı, yayında da kapalı.
Burada özel bilgi istiyor mu?
Yo.
Abi kayıtlı olduğun il neresi?
Urfa amını sikeyim. Dur. Öğrenci not bilgisi. Şimdi siktim. Bak!
Ekran açtı abi.
Verdim ekran şu anda. Evet. Bunlar on ikinci sınıf.
Ekran yok abi.
Bizde, bizde yok ha.
Dur. Kardeşlerim on ikinci sınıfta geldiğimizde dil anlatım otuz yedi, otuz iki ve elli yedi.
<laughs>
Performanstan elli elli koymuşuz. Din kültürü ve ahlak bilgisi doksan iki.
Üf be.
Bunun duaların şeyi belli oldu.
seksen. Resim elli beş. Seçmeli coğrafya elli beş elli bir. Seçmeli tarih elli beş elli altı. Seçmeli yabancı dil seksen beş yetmiş sekiz. Türk edebiyatı kırk beş yirmi beş kırk beş. Hocaya bir cuk çok.
Hocayı iyi, iyi alamışsın ama var ya.
İngilizce yetmiş dört kırk. Dur oğlum beni şeye döndür. dokuzuncu sınıfa.
Benimkiler daha yüksektir abi, bu nedir?
Dur oğlum aslında dokuz yok. Evet gelelim onuncu sınıfa. Coğrafya elli beş otuz altı. Dil ve anlatım kırk sekiz yirmi dokuz elli. Din kültürü elli beş altmış. Milli güvenlik elli altmış. Tarih elli kırk sekiz. Oğlum yetmiş yok anasını sikeyim. Nasıl bir öğrencilik bu? yetmiş yok amına koyayım. Edebiyat altmış bir elli iki yetmiş. Yabancı dil altmış beş yetmiş üç kırk beş. Daha dur, daha devamsızlığı göstereceğim size, orada koparsınız. Dur, ne yaptık ya? on birinci sınıfa gel. Ne ama burada aganız çalışmaya başlamış.
on birde kritik, on birde kritik.
İkinci dönem bu.
Aa dur, birinci dönem ikinci dönem var.
beden.
Onlara bakalım.
Evet.
dokuzuncu sınıf olsa keşke abi. dokuzuncu sınıfta çok bombaydım çünkü. Hepsi ikiydi amına koyayım.
Ne? Evet birinci sınıf. E, birinci dönem otuz üç. <laughs> O edebiyat memleketi yazmışız. Oğlum ben nasıl bir öğrencilik yaşamışım lan amına koyayım.
Hoca yine sözlüden geçirmiş. Bu nasıl iş ya?
Oğlum ben çok sağlam yalardım hocaları.
<laughs>
İkinci dönem güzel yine. Tarih bir sıçmışız. on birinci sınıfı çok merak ettim. İngilizceden on beş bu kopya çekerken yakalandığımız ders yirmi sekiz kırk dokuz. Bak bak elli bir on beş yirmi sekiz kırk dokuz.
Hala unutmamışsın.
Abi beden yirmi diyor ona.
Yok bunda
O, o sıralar kilolu mu?
beden değildir o. Resim o resim.
Abi
resim.
Evet.
resimden nasıl bu kadar düşük alabiliyorsun?
Oğlum ben anlattım ya, ben resimciye saldırdım.
Nasıl?
<laughs> Peki abi.
Saldırdım ben hocaya.
Ama performans vermiş yine biraz.
Annem okula geldi.
Kıyamamış geçirmiş.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Oğlum benim bir tane sıfırım var ya, dur göstereceğim amına koyayım. Saldırdım bu değil. Aa, bu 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 al resim on işte amına koyayım.
İkinci dönem olabilir mi?
Burada saldırdım. Resim on moruk, performans da on amına koyayım. Karnede sıfırdı. Allah çarpsın resim sıfırdı karnede.
Ah be.
Vallahi sıfırdı.
Abi peki adama saldırdıktan sonra neden müzik dersini seçmedin?
Adam değildi.
Kadına ya da neyse.
<laughs> Neyse girmeyelim.
Adam değildi diye geç.
Adam değildi adam. Şimdi gelelim devamsızlığa bak dostlar.
Peki.
Abi bu arada derslerin çok iyi ha.
Sağ ol kardeşim. Şimdi dostlar.
Yok şaka yapmıyorum abi.
Şiir gibi ya.
Tamam. Dur bir şey göstereceğim. Okul dediğiniz Eylül'ün sonunda açılır, doğru mu?
Evet.
Ataberk Doğansanız Kasım'da bütün <laughs> devamsızlığınızı bitirirsiniz.
<laughs>
Harbi ya.
Sonra sike sike altı ayda okula gidersiniz. onuncu sınıfı bu şekilde açmışız. Şimdi
Haziran'ın sonuna baksana, son iki hafta full okulda amına koyayım.
oğlum <laughs> Haziran.
<laughs> Ne iki haftası lan, son iki ay Mayıs'ta
İki ay.
Oğlum may ne Mayıs'ı, Nisan'da başlamışım amına koyayım full okula gitmeye.
başlıyor. <laughs>
Bak şimdi.
Yazık ya.
on birinci sınıf. Bak.
O S ne?
Raporlu.
S raporlu.
Annesi aile gelip siliyor herhalde aynen.
<laughs> Hayır aile değil. O bak her zaman özürlü <laughs> raporlu yirmi, devamsızlık on dokuz.
Özürsüz on dokuz tam.
Bunlar da faaliyet. Bak raporu hep çakmışım, görüyorsunuz mu? Ama Nisan'dan sonra sike sike full yine <laughs> okuldayım amına
Ama yine
Yine
koyayım.
evet ya.
okulda aynen.
on ikinci on ikinci sınıf anasını sikeyim.
En başta bitirmiş.
İyi ne?
Oo.
Ya sen bu Ekim'de ne yapmışsın? Sen bu Ekim'de niye hiç okula gitmemişsin bakayım?
Oğlum okula alışamıyordum ben <laughs> okullar ilk açılınca.
Harbi gitmemiş.
<laughs>
Sabit sabit salı sabit salı perşembe izin vermiş.
Yok, hiç okula uğramamış ki amına koyayım.
Baksana full salı perşembe ama.
Yayın, yayın günleri gibi. Okula alışamıyordum ben moruk.
<laughs>
Abi sen doktora, doktora ne dedin de Mayıs'ta sana komple izin vermiş amına koyayım.
Sonunda da izni çakmış.
Şey sınav, sınav yılıydı.
<laughs>
Hmm.
Hayır, bak burası nasıl?
<laughs>
Oğlum ben Kasım'da okula gitmemişim.
Abi burası çok kötü.
Anasını <laughs> sikeyim, Kasım'da okula gitmemişim.
Bir gün.
Oha! Oğlum vallahi ben Kasım'da okula gitmemişim.
Abi şuraya bak.
Kasım'da dört beş altı altı gün altı gün okula gitmişim.
dört beş gün falan.
Yo beş gün.
O da sayılmaz. O da sayılmaz.
beş gün okula
Oğlum
Bir de Kasım
gitmişim. <laughs>
onların yarısı hafta sonu salak.
sınav haftası değil mi?
Ney?
Ha- Hafta sonu olanlar şey.
Hayır hayır onlar değil, beyaz olan boşlar.
Beş gün okula gitmişsin.
Beyaz olanlar okul günü.
Aynen
Abi yine on
Evet.
beyaz olanlar okul günü.
dokuz on dokuz gün ya
Griler
beş gün
devamsız.
tatil.
gitmişsin.
Vallahi beş gün okula gitmişim.
Yine on dokuz gün devamsızlığı var.
Her, her sene öyledir ki. Devamsız oğlum, devletin bana verdiği hakkı neden tanımlamıyor? Öküz.
<laughs> Bak on dokuz buçuk bu.
on dokuz buçuk tabii.
<laughs> Helal olsun.
Orada rapor almayı bilmiyor yüksek ihtimalle. Raporlu yok hiç.
Burada nasıl yirmi dört buçuk gün bak.
Oy.
yirmi beşte tam sınırda görüyor. Bak buçuklarına kadar kullanmışım amına koyayım.
<laughs> Çıktı harbiden. Bugün okuldan öğleden sonra kaçıyor.
yirmi oldu mu kalıyorsun.
Abi baksana. sekiz sabahtan yarım gün sekiz buçuk. Okula hep geç gitmişsin amına koyayım.
<laughs>
Anasını sikeyim moruk, sabah sekizdeydi benim ilk dersim ya. Ne sekizi yedideydi amına koyayım.
O, o saatte gidilir mi?
Bırak okulda oğlum, okulda uzaktı.
Sabahtan
Ben evden beş buçukta çıkıyordum amına koyayım. Sonra bir taktik geliştirdim. Şu sonradan yarım günler olanlar.
Hı hı.
İlk üç bizde altı dersi. İlk üç gün gidiyorsun, tamam mı? İlk üç derse girersen yarım gün sayılıyor. İlk derse geç kalınca da yarım gün sayılıyor. Dedim ki ben amcık mıyım? Bir taktik geliştirdim. Geç gideceğimi anladığım anda kafeye gidiyordum.
Biraz daha yatıyorsun.
Kafeye gidiyordum. Tamam mı? Yok yatmıyordum. Kafeye gidiyordum. İlk üç derse girmiyordum.
En mantıklısı.
Her türlü yarım gün yazıyor. Bazı devamsızlıklar da nasıl biliyorsunuz mu burada? Kafe diye, kafeye diye çıkmışım amına kodumu. İlk üç derse girmeyeceğim, sonra gireceğim. Orospu evladı arkadaşlarım bırakmamış, hiç gitmemişim. <laughs> Direkt devamsızlık.
<laughs>
Aynen. O da o şekilde oldu.
To- Toplam zaten bak sekiz buçuk yarım yarım desen on yedi gün şey yapmışsın abi sen. <laughs> Sabah geç gitmişsin amına on yedi gün.
Aldığı belgeler amına koyduklarım. Buna bakın.
Onun ne teşekkür var ne takdir var amına koyayım.
Ne teşekkür... Oğlum teşekkür takdir yavşak adamın işidir. Onur belgesi göt.
<laughs> Bende de iki tane, üç tane teşekkür var.
Bak belge alamayanlara veriyorlar onu veremeyince.
Bende bende teşekkür falan yok moruk. Bu onur belgesi bana ee, çok onurlu bir hareket yaptım.
Ayıp olmasın diye verilmiş gibi.
Hayır oğlum, onurlu bir hareket sergiledim. Onur belgem var. Lan oğlum Allah çarpsın. Hoca dedi ki serseriliği.
Okuldayken fenomen mi oldun abi? Ne yaptın amına koyayım?
Hayır. Bir gün beni dövdüler okulda, tamam mı? Bütün bütün okul dövdü. Bizim sınıf hocası geldi, dedi ki eğer dedi serseriliği itliği bırakırsan dedi sana dedi onur belgesi vereceğim dedi. Dedim ki namusum şerefim üzerine söz veriyorum dedim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
<laughs>
Namuslu adammışsın abi.
Hoş geldin hayatım. Tamam, hoş geldin. Dedim ki namusum şerefim üzerine söz veriyorum dedim. Çok hiç dedim kavga etmeyeceğim. Hakikaten de okul o ben ona söz verdiğimde okul bitene kadar hiç kavga etmedim.
Vay be.
Kaç gün kalmıştı okul bitmesine?
Kral hareket.
Vardı oğlum iki ay falan hiç kavga etmedim. Orospu çocukları sonra beni o gün onur belgesi onur belgesi aldığım gün okul çıkışında dövdüler orospu evlatları bir daha bak.
E zaten
Orada <laughs> ama belgeyi kurtardık yani. Belgeyi kurtardık.
o iki ayın bir ayında zaten okula gitmemişsindir.
Lan son sene son döneme hep gitmişim amcık. Nasıl gitmemişim? Haftalık ders programı. Aga be, Bülent İnce kral ya.
Aa. Abi dostlarım. Pansiyon ödeme bilgileri ne lan?
Pansiyon yurt abi.
Aha.
Dur oğlum.
Kral burada da mı borcum var amına koyayım?
Vardır bu. <laughs> Olabilir. Yıl sonu notları.
Yıl sonu notlarına baksana be abi.
Yıl sonu notları amına koyarım ama ortalama harbi zehir. dokuzuncu sınıf elli yedi nokta seksen bir.
Dokuzuncu sınıfta zehirmiş.
iki bin yedi. onuncu sınıf altmış üç nokta kırk altı. on bir altmış bir nokta otuz beş. Hep siktirname almışız ya.
Hı.
Vallahi ben de alamam.
Oğlum dokuzuncu sınıf çok fena. Baksana elli yedi nokta seksen bir. Görseniz keşke olsa amına koyayım. Vallahi keşke gösterebilsem size dostlar. Başka ne var? Şube yazılım, pansiyon.
Başka bir şey yok abi ya.
Bir şey kalmadı kral.
Yani genel olarak iyi bir öğrenciydik yani dostlar. Hep siktirname aldık ama burs ödeme bilgisi yok. Burs almamışız oğlum. Sınav projeleri diyor. Bunlar ne?
Sınav tarihleri.
Kral proje ay- aynen o mu?
Hı hı.
Proje tarifleri herhalde.
Vay be.
Ha.
Bir tane belge almışız amına koyayım.
Ort ortaokul falan yok değil mi?
Yeter abi sana.
Amcık ben ortaokula giderken amına koydum televizyon yoktu.
Gerçi sen de aynen e-okul yoktu o zaman.
Tüplü televizyon vardı. Ben ortaokula giderken amını siktim İslamiyet yayılmamıştı daha.
Ya ya.
Göt.
<laughs>
T V T V T V. <laughs> Ortaokul soruyor.